Kriminal Şeyler'e hoş geldiniz. Bu kanal sizi ilginç suçlar, suçlular ve esrarengiz olaylar hakkında bilgilendirmek için açıldı. Daha kısa içeriklere erişmek için açıklama kısmından TikTok hesabımızı takip edebilirsiniz. İçerikleri beğeniyorsanız, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzleyeceğiniz video hassas bir içeriktir. 18 yaşından küçüklerin izlememesi, hassas kişilerin ise dikkatle izlemesi önerilir. İyi seyirler. Tüm dünyayı şoke eden bir vaka. Yüzyılın en büyük sapkınlıklarından biri. Tam 24 yıl boyunca, 18 yaşındaki kızını bodruma hapsedip hayatını çalan cani bir baba. Tabii böyle bir şahısa baba ya da insan denebilirse. İzleyeceğiniz video Josef Fritzl'ın oldukça rahatsız edici hikayesini anlatacaktır. 19 Nisan 2008. 19 yaşında genç bir kız, hastaneye getiriliyor. Çok zayıf ve sağlıksız gözüküyor. Doktorlar teşhis koyamıyorlar ancak acil bir durum olduğu açık. Hemen yoğun bakıma alınıyor. Sonra garip bir şey keşfediyorlar. Genç hastanın hiçbir sosyal güvenlik kaydı bulunmuyor. Hatta sadece bu değil, kimlik bilgileri de bulunmuyor. Sanki hiç doğmamış gibi. Doktorlar hemen polisi arıyor ve gizem derinleşiyor. Polis, hasta genç kızın annesinin 24 yıl önce ortadan yok olan Elisabeth Fritzl olduğunu keşfediyor. Bu garip keşfi yaptıktan sonra, mecburen 24 yıl önceki kayıp dosyası açılıyor. Her şey 28 Ağustos 1984'te Avusturya'nın sessiz, küçük bir kasabası olan Amstetten'de başladı. 18 yaşındaki Elisabeth Fritzl, yanına kimlik gibi önemli eşyalarını almadan ortadan kayboldu. Üstelik hiçbir açıklama da yapmadı. Ailesinin tüm aramalarına rağmen, genç kız bulunamadı. Sonunda babası Josef Fritzl ve annesi Rosemary Fritzl, polise kayıp başvurusu yaptılar. Polis, genç kızın geçmişini araştırmaya ve bir iz bulmaya çalıştı. Arkadaşları, okul yıllarında Elisabeth'in sessiz, sakin ve neşeli bir çocuk olduğunu söylüyorlar. Ancak bu sadece, genç kızın göstermeyi seçtiği yönüydü. Evde yaşadığı korkunç hayatı kimse bilmiyordu. Hatta durum o kadar kötüydü ki, Elisabeth kayboluşundan tam 2 sene önce evden kaçmıştı. Belki de bu yüzden daha sonra insanlar tekrar kaçmış olabileceğine inandı. Kayboluşundan birkaç hafta sonra, Elisabeth'in ailesi bir mektup aldı. 28 Ağustos'ta gelen mektupta Elisabeth kendi el yazısıyla, evden kaçıp bir tarikata katıldığını ve kimsenin onu aramasını istemediğini yazmıştı. Bu noktada soruşturma kapandı. Ancak polis, bu ihtimali yalanlayacak birkaç tanıktan ifade alınca şüphelenmeye başladı. Elisabeth'in ev hayatındaki sorunları bilen bazı arkadaşları, tarikat hikayesine inanmamışlardı. Fritzl ailesine daha çok odaklanan polis, bu tipik görünen 7 çocuklu ailenin aslında oldukça tuhaf olduğunu fark etti. Joseph, tüm aile tarafından korkulan bir adamdı.
Oldukça otoriterdi ve ailesine şiddet uyguluyordu. En çok da eşine ve Elisabeth'e. Elisabeth'e tuhaf bir takıntısı vardı. Onu her yere yanında götürüyor, odasını karıştırıyor, günlüklerini okuyor ve hatta sokağa çıkmasını bile yasaklıyordu. Bu takıntısı, tarihin en korkunç suçlarından birine dönüşecekti. Her şey Soğuk Savaş'ın bittiği yıllarda Fritzl'ın, evinin bahçesine bir atom bombası sığınağı inşa etmek için izin alması ile başladı. Ancak gerçek çok daha korkunçtu. Josef, kızını hapsetmek için, yer altında bir ev yapıyordu. Kimse bir şeyden şüphelenmedi. Çünkü Josef Fritzl, aynı zamanda bir mühendisti. Böyle karışık bir dönemde evinin altına sığınak inşa etmek istemesi şüphe çekmedi. Sığınak başta sadece küçük bir odadan ibaretti. Zamanla Fritzl, birkaç oda daha ekleyerek alanı genişletti. Oldukça kapsamlı bir güvenlik ve kilit sistemi kurduğunu da unutmamak gerek. Ekranda gerçek sığınağın fotoğraflarını görebilirsiniz. Dönen bir kapı, çeşitli barikatlar ve girişte sadece Fritzl'ın şifresini bildiği bir kilit bulunuyordu. Adeta kaçılması imkansız bir hapishane.
Daha sonradan öğrenilen bilgilere göre son derece otoriter olan Fritzl, ailesinden hiç kimsenin sığınağa yaklaşmasına izin vermemişti. Tüm ailesi ondan korktuğu için kimse kurallara karşı çıkmamıştı. Bu sayede 24 yıl boyunca sırrı gizli kaldı. Sığınağın tam olarak bitmesi 6 yıl sürdü. Karısının evde olmamasını fırsat bilen Fritzl, bir kavga sonrası kızı Elisabeth'i sürükleyerek evin arkasına götürdü. Burada ilaç yardımıyla onu bayılttı ve kelepçeledi. Elisabeth uyandığında, kendini kelepçeli bir halde, karanlık bodrumda buldu. Genç kız, tam 24 yılını burada geçireceğinden habersizdi. Ertesi gün Joseph, karakola gidip kayıp ihbarında bulundu. Tıpkı endişeli bir babanın yapacağı gibi, ağlayarak polise yalvardı, kızının bir tarikata kaçtığından şüphelendiğini söyledi. Kızının kaybını şüphesiz kılmak için harika bir senaryo yazmıştı. Kimse bu sıradan kasaba evinin altında, bodrumda hapsedilen 18 yaşında bir genç kız olduğundan şüphelenmedi. Hele babası tarafından hapsedildiği, kimsenin aklına bile gelmedi. Elisabeth, hapis hayatının ilk 5 senesini yalnız geçirdi. Acı, şiddet ve istismar dolu 5 upuzun yıl. Dış dünyayla tek bağlantısı, ona yemek getiren ve bu kabusu yaşatan babasıydı. Joseph, günde bir kez geç vakitte Elisabeth'i ziyaret ediyor, yemek getiriyor, istismar ediyor ve hiçbir şey söylemeden çekip gidiyordu. Elisabeth'in ifadesinden oluşturulan tahminlere göre kızını yaklaşık 3000 kez istismar ettiği tahmin ediliyor. 23 yaşındayken Elisabeth hamile olduğunu fark etti. Risklere rağmen Joseph, kızını hastaneye götürmedi ve ona sığınakta kendi kendine doğurmasını söyledi. Bir çocuk bakım ve doğum kitabı, havlu, makas gibi eşyalar bırakıp gitti. Elisabeth, Kerstin adında bir kız çocuğu dünyaya getirdi. Yani tam 20 yıl sonra hastaneye götürülerek bu korkunç olayın açığa çıkmasına neden olacak Kerstin. Hapis hayatının 10. yılında, Elisabeth'in küçük sığınakta tam 4 çocuğu vardı. Artık yetişkin olan genç kadın, çocuklarına az da olsa normal bir hayat yaşatmak için çok çabalıyordu. Onlara okuma yazmayı öğretiyor, dışarıdaki dünyayı anlatıyordu. Çocukların dış dünya ile tek bağlantıları ise, Joseph'in kendisi ve getirdiği küçük bir televizyondu. Joseph'in agresif tavırları evinde olduğu gibi sığınakta da görülüyordu. En ufak bir tartışmada çocukları sonsuza dek kilitlemekle tehdit ediyordu. Ayrıca bu korkunç zindanda sınırlı yiyecek olduğunu da söylemeden geçmeyelim. Hatta Fritzl, kimi zaman donmuş yiyecekler alarak haftalarca tatile gidiyor ve aşağıya hiçbir taze yiyecek götürmüyordu. Yıllar geçtikçe aşağıda hapis kalan çocuklar büyüdü. Yukarıda ise, Rosemary Fritzl ve 7 çocuğu olanlardan habersizdi. 1996 yılında tekrar hamile kalan Elisabeth, ikiz bebek dünyaya getirdi ancak bir bebek doğar doğmaz öldü.
Bugün anlıyoruz ki, eğer hastanede doğmuş olsaydı bu bebek muhtemelen yaşayacaktı. Ancak kızının tüm ısrarlarına rağmen Fritzl, risk almak istemedi ve bebeği hastaneye götürmedi. Josef, üst kattaki ailesine bulunduğu kasabadan alışveriş yaparken, şüphe çekmemek için aşağıdaki ailesine şehrin öbür ucundaki bir marketten alışveriş yapıyordu. En küçük detayı bile planlamıştı. İki hayat yaşıyor gibiydi. Daha sonra ise ortaya başka bir sorun çıktı. Sığınak, artık aşağıda yaşayanlar için çok küçüktü. Fritzl'ın yeni bir plan yapması gerekiyordu. 9 aylık olan bebeği yukarıya çıkarıp bir not ile kapıya bıraktı. Notta Elisabeth, bunun kendi bebeği olduğunu, bakamadığını ve ailesinin kapısına bıraktığını yazmıştı. Bu şekilde Rosemary, kendi kızına ait 3 çocuğu büyüttü. Bu sırada aşağıda kalmaya devam eden çocuklar çaresizdi. Joseph ise, onlara kardeşlerinin fotoğraflarını getiriyor ve kıskandırıyordu. Dört duvar arasına sıkışmışlardı. Ta ki, 2008 yılında Kerstin'in hastalanmasına kadar. Olayı anlayan ve itirafı alan polis, hemen sığınağa gidip diğer çocukları da çıkarttı. Polisin ifadesine göre hastaneye gidene kadar çocuklar, şaşkınlıkla camdan dışarı baktılar. İlk kez gerçek dünyayı görüyorlardı. Açığa çıktıktan sonra vaka, tüm dünya basınında yer aldı ve korku saçtı. Dünya hiç böyle bir vaka ile karşılaşmamıştı. Herkes, Elisabeth ve çocuklarının durumunu merak ediyor, Joseph için en ağır cezayı istiyordu. Elisabeth'in annesi Rosemary, olayla hiçbir bağlantısı olmadığını ve yaşananlardan habersiz olduğunu söyledi. Mahkeme süreci oldukça uzun ve sancılı geçti. Ancak en sonunda, 19 Mart 2009'da Josef Fritzl, cinayet, alıkoyma, cinsel taciz, tehdit ve yalan ifade suçları ile müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Elisabeth ve çocukları, Rosemary Fritzl ile birlikte özel bir bakım evine yerleştirildiler ve yıllarca hem psikolojik hem de tıbbi tedavi gördüler. Tedavi sonrası hepsine gizli yeni birer kimlik verildi. Bugün halen, bilinmeyen bir bölgede ismi X köyü olan küçük bir Avusturya kasabasında yaşıyorlar. Yaşadıkları ev, devamlı olarak polis tarafından izleniyor ve kontrol ediliyor. Bugüne kadar basına hiçbir röportaj vermediler. 2010'da yazılan bir makaleye göre Elisabeth ve çocuklar, tüm yaşananlara rağmen iyi bir iyileşme süreci göstermişler. 2017 yılında Josef Fritzl, soyadını Mayrhoff olarak değiştirdi. Hapishanede İngiliz bir gazeteciye verdiği röportajda, hiçbir pişmanlığı olmadığını söyledi. Hatta, başka ailelerin bodrumlarına da bakın, orada da bilmediğiniz aileler olabilir diyerek bir kez daha tüyleri diken diken etti. Bugün 86 yaşında olan Fritzl, hala cezasını çekiyor. Elisabeth ise 50'li yaşlarının ortasında. Hayatının en değerli yılları çalınmış olan Elisabeth'e ve çocuklarına, bundan sonrası için huzurlu bir yaşam dilemek yapabileceğimiz tek şey. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoya kadar, görüşmek üzere.